Herkese selam dostlar, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım TOKSİK AHMET olarak. Bugün Russia Car Crash Simulator oynayacağız. Yani Russia Cars, yani Rus arabaları çarpışma oyunu gibi bir şey işte, kaza falan. Bugün bu oyunu test edeceğim. Ya eğer önerir miyim onu bilmiyorum ama yine de bir oyunu videonun sonunda bir önerir miyim önermez miyim söylerim. Araba takla attı. Ama araba hiçbir şey olmadı. Bakalım öndeki arabaya bir şey olmuş. Bunda da hiçbir şey yok. Ne anladım lan ben bundan? Hemen gidelim. Şimdi ters yönden mi gidelim yani? İngilizler gibi. Tamam. Ananın. Şimdi değil lan. Oo. Şimdi çarpışma mekaniği güzel. Ama tek kötü olan şey benim bir lastiğim nereye gitti abi. Bir de yani böyle çok şey yapım, çok şey duruyor. Yani katlanmış gibi duruyor. Bir de başka bir arabaya çarpalım. Diğer arabalarda var mı özellik? Hemen şöyle gidelim. Rastgele şuna bir yandan koduralım. Evet, araç takla attı. Mekanikler gene hayır. Çok güzel. Arabanın kapısı açıldı. Ön biraz yamuldu. Lastik galiba yerinden çıktı. Ya da patladı, ne yaptı ne bileyim. Şimdi bir de lan patı çekersin acaba lastiğin patlar mı? Yok, dört çekermiş araba. Yürü git. Aha. Arkaya da vurduk. Bu sefer oraya arabaya gitti. Yani anlayacağınız oyunun mekaniği güzel. Şimdi diğer haritalara bir bakalım. Göz gezdirelim. Oğlum siz bana adi misiniz lan? Sırf ben şey diye mi yapıyorsunuz? Göt doğurdukları. Şimdi şöyle bir rampa varmış. Ses varmış. Ooo. Benim sesimi nereden kısıyorum? Neyse. Benim sesim inşallah geliyordur. Biraz daha yakınlaştırdım mikrofonu. Öncelikle buraya bir göz gezdirelim. Oo, güzel bak. Güzel. Tam da bu arabaya uygun. Gel şöyle. Gel şöyle. Hop. Hop. Hemen. İnşallah. Arka tampon gitmiş. Onunla bir sıkıntı yok. Olmasa da olur zaten o. Tamam. Hop. Ananın. Aman. Bilmem ne yapayım. Ben çok fazla küfür eden biri değilim ama sinirlendiğim zaman da eğik otururum. Ona göre. Şimdi bir hop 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 hop. Bu benim hayatımın gidişatını gösterdi.
Engebeli yolda. Oğlum bak araba çok kayıyor ya. O sıkıntı bak. Şimdi aracın çok kayması sıkıntı. Gelelim şöyle bir bakalım araca hiçbir şey olacak mı? Ben galiba tam ortaladım ya noktayı ya. Oğlum bir beceremedim şunu. Neyse. Oba. Hop. Demek ki neymiş? Lada Neo Hurban'ı böyle gibi kullanmamak lazımmış. Şimdi ya bakalım şimdi şuraya bir çıkalım, neymiş buranın olayı. Aa dur lan bir daha fazla hızlı gidiyor. 92 kilometre. Yani. Şimdi dört teker üstüne düşmemiz yok mu? Of! Çok gerçekçi ya, arabanın lastikleri hiç çamurluklara falan sıkışmadı. İşte bu noktada kötü. Yani o lastik arabayı içine girecek ya. Girecek o arabaya o. Direkt gittim kendi kendime öldürdüm lan araba kendimi. Yalnız arabanın şasisi çok güzel yamuldu. Ona bir şey diyemem. Dur lan orada çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Ay sokayım reklamına. Keşke bir editörümüz olaydı da şu noktaları bir kesseydik. Neyse kesebilirim yani. Bir şekilde kesmeyi deneriz. Eğer görürseniz bilin ki kesememişim. Şimdi şöyle bir hop aradan. Of ne güzel geçtik lan. Aa, şimdi sıra geldi. Şuradaki basma şeyi gibi bir şey işte. Piston gibi bir şey. Ona gidelim bakalım neymiş o. Yavaş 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 içine gireceğim yavaş. Yavaş içine gireceğim. İçine gireceğim. Hidayet. Kanka abone olsana bir ya. Ya bana bayağı bir abone lazım biliyor musun? Şimdi bu soktuğumun şeyi doğru düzgün çalışmıyor da. Bu arada Hidayet yeni gelmiş aramıza, onu da söyleyeyim. 7 kişilik kocaman bir, kocaman da diyemek küçücük bir şey oldu. Eğer ileride büyüdüğümüzde bu arkadaşları unutmayacağım. Onlara da ayrı bir sürprizim var. Yalnız bu çok yakın. Bir de Ali diye bir arkadaşımın kanalı var. Neydi adı? Heh. Şu neydi lan? Ya dilimin ucunda. Heh. Azrail 123 Ali. Azrail'e fake atıyor bizim galiba oyunlarda. Ya ne çektiğimi bilmiyorum ya, hatırlamıyorum da. Şimdi araba tek tekerle de gidiyor. Şimdi arkadaşlar oyuna gelirsek yani Oyun güzel. Bir de diğer haritalara baktıktan sonra şeyini söyleyeceğim. Bir de başka arabalar var mı? Arabanın falakaya yatırsak bu kadar acı çekmezdi lan. Lan gene bak.
Put your hands in the air, yeah. Jump up and down and spin yourself around.
Allah belanı versin. Niceler de belanı versin. Şimdi gelelim şuradan başka araba var mı? Oo varmış lan. Şunu al şunu. 131 kartal. Bir Mountain kaldı, bir de Foxtrot kaldı. Şimdi bir gelelim. Mountain. Mountain. Senin ananı sikiyorum Mountain. Senin yüzünden orospu çocukları bir oldu gibi geliyor. Ay sokayım. Arabayı ben en aşağı kadar açtım. Çok güzel mekanikleri olan bir oyun gibi geldi de. Kinaye yapıyorum ha. Bir tane yapıyorum, bir abi değil. Oyuncu var ama bir tane değil. Anasına kodumun evladı. Arabaya bak lan. Altı sürtü sürtü sürtü. Doğancılar gibi. Ah ah ah. Uf, Toros, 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 Toros. Amına koyayım. Şimdi gelelim. Tabii benim ailemde böyle çok akıllı bir kardeşim yok. O yüzden fazla şey etmiyorum yani. Fazla söyleyemem. Of. Çok stres atmalık bir oyun ya. Araba daha gidiyor ya. Şimdi.